Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Drive ile alakalı gelen soruları yanıtlayacağız arkadaşlar. Çünkü çok fazla soru var, çok fazla eleştiri var. Bunların şu anki yapının neden böyle olduğunu konuşacağız ve eminim ki bana hak vereceksiniz diye düşünüyorum. Çünkü bazı şeyler birkaç kere anlatılmış olmasına rağmen bazı arkadaşlarımızın gözünden kaçmış olabilir arkadaşlar. O yüzden şimdi istiyorsanız yavaş yavaş o soruları yanıtlamaya çalışalım. Birinci konu Drive nasıl çıktı, neden çıktı ondan size bahsedeyim. Hemen hızlıca. Benim iki tane kanalım kapatıldı. Bu kanallardan bir tanesi 16.000 aboneydi. Ve bu tarz paylaşımlardan dolayı kapatıldı arkadaşlar. İlk kanalın kapatılmasında çok fazla ben kendi hatam olduğunu düşünüyorum. Neydi o hatalar? Ben açık açık her şeyi gösteriyordum. Yani <laughs> bir Süper Lig müsabakasını bile videoda anlatıyordum ve dolayısıyla kapanması kaçınılmazdı zaten. Acemilik zamanlarımıza denk geldi diye düşünelim. İkinci kanalda çok daha dikkatli olmaya başladım. İşte her şeyi kapatmaya, flulamaya, hatta bir dönem eski arkadaşlarımız bilirler. Ben uygulamaları video ile değil de resimlerle tanıtıyordum. Uygulamanın çeşitli bölümlerinde resim, yani ekran resimleri alıyordum. O ekran resimleri üzerinde gerekli yerleri içine flulayarak sizlere anlatmaya çalışıyordum. Ama şimdi farklı bir yöntem, videolu bir şekilde anlatıyoruz. O kanalım yaklaşık 32.000 aboneye tam ulaşmıştı ki o kanal da kapatıldı maalesef. O zamanlar Drive'da dosya isimleri de yazıyordu. Şimdiki eleştirilerden bahsediyorum. Herhangi bir şekilde özel bir sıralama yoktu. Özel bir klasör sistemi yoktu. Her şey yine açıktı. İkinci kanalımda dediğim gibi yaklaşık 32.000 aboneyken kapandı. Drive meselesi nasıl çıktı ondan da size bahsedeyim. Önceden video çekerken ben işte uygulamayı tanıtıyordum. Uygulamanın indirme linkini bir tane dosya paylaşım sitesine atıyordum. İndirme linkini açıklamaya yazıyordum. Açıklamayı gören arkadaşlarımız tıklayıp indiriyordu. Ancak şu tarz problemler oluyordu o zaman da. Paylaşım sitesi dosyayı siliyordu, ulaşılamıyordu. Şimdi eski videolara dönüp yüzlerce videomuz oluyordu çünkü belli bir süre sonra her gün video çekiyorduk. İşte 3 ay önce yayınlanmış bir videodaki gelen yorumu benim görüp oradaki dosyayı yenileme şansım olmuyordu maalesef. Artı açıklamaları da herkes görmüyordu. Yani şimdi ben bir videonun altına açıklama yazıyorum. Adam telefondan giriyor, mobil uygulamadan giriyor ya da Mi Box'tan giriyor. Ben diyor açıklamaları göremiyorum. Bu dosyayı nerede indireceğim diye sorular oluyordu. Ben de dedim ki bu işi basitleştirelim. Bir tane Google Drive içerisine biz bu uygulamaları atalım. Google Drive linkini kısaltalım. Şu an olduğu gibi. Şu an nasıl giriyoruz? tinyurl.com/sinetech1 yazıyoruz ve Drive'a gidiyoruz.
Bu şekilde bütün tanıttığım uygulamaları o Drive'ın içine atmaya başladım ve yine sizinle işte videolarda anlatıyordum. İşte Drive'a girin, orada uygulamayı bulursunuz, indirirsiniz gibisinden. Bir müddet sonra paylaştığım uygulamalar Google tarafından engellenmeye başladı. Neden engellendi? Dosya isimleri yüzünden arkadaşlar. Bir APK'nın adında Chrome yazıyorsa, Purple yazıyorsa, Fast yazıyorsa, Rec yazıyorsa, Yek yazıyorsa, işte çok popüler uygulamanın hangisinin adı yazıyorsa o dosya Drive'ın içinde olmasına rağmen birçok arkadaşımız görememeye başladı. İşte şu an en çok gelen soru şu. Hemen size birkaç tane soru örneği okumak istiyorum. Drive'ın şimdiki hali çok berbat. Birincisi, şu noktaya gelelim arkadaşlar. Ben Drive'ı sadece ve sadece siz reklamlarla boğuşmadan rahat bir şekilde uygulamalar indirin diye yaptım. Bugün kapatabilirim. Hiç sorun değil. Eğer berbat olduğunu düşünüyorsanız hemen kapatalım. Eski sisteme geri dönelim. Siz her tıkladığınızda 20 tane reklam açılan, sizi aldatıcı reklamlara yönlendiren indirme sitelerini kullanın istiyorsanız. Eğer bu hali çok berbatsa o şekilde kullanabilir. Yani bunu düşünen arkadaşlarımız en azından o şekilde kullanabilir diye düşünüyorum. Ben bunu videosunu da çektim. Bazı dosya paylaşım yapan biliyorsunuz kişiler var. Adam sitesine giriyorsunuz. Gerçekten de bütün uygulamalar var. Tıklıyorsunuz. İndirmek için buraya tıklayın diyor. Yeni bir sayfa açılıyor. O yeni sayfanın her tarafı reklam dolu. Ama dosya yok. Biraz aşağı kayıyorsunuz veya birkaç tane indirme butonu var. Tıklarsanız sizi başka yerlere yönlendiriyor. Kesinlikle dosya orada değil. Dosya açılmazsa buraya tıklayın diye bir yazı görüyorsunuz. Oraya tıklıyorsunuz. Yeni bir pencere daha açılıyor. Yine her taraf reklam dolu. Yine dosya yok. Biraz aşağı iniyorsunuz. İşte dosya inmezse buraya tıklayın diye üçüncü kere yaptığınızda dosyanız inmeye başlıyor. Kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsteyen o sisteme geri dönebilir. O sistemde kullanabilir. Ama benim Drive kurma amacım tamamen bu tarz aldatıcı sitelerden artı işte az önce bahsettim. Dosya siliniyor. Bir paylaşım yerine göndermişsiniz. Teliften dolayı adamlar dosyayı siliyorlar. Ya da açıklamaya indirme linki yazıyorsunuz. Açıklamayı göremeyenler var. Açıklamada indirme linki olduğu için Google size telif atıyor. YouTube size telif atıp videonuzu siliyor, kanalınızı kapatıyor arkadaşlar. Bunları aslında birkaç kere konuştuk ancak bugünkü yorumları görünce ben inanamadım. Soruya devam ediyorum. Drive'ın şimdiki hali berbat. Çok karışık. İsim olarak paylaşma imkanınız var mı demiş. Yok arkadaşlar. İsim olarak paylaşma imkanım yok. Az önce de söylediğim gibi herhangi bir şekilde dosyanın içinde uygulama adı yazdığı zaman Google %99 o dosyanın paylaşımını engelliyor. Kanala ihtar veriyor. 3 ihtarda kanalınız kapatılıyor. Dolayısıyla dosya ismi yazma ihtimalim yok. Birçok yerde Fark eden arkadaşlarımız vardır. Bazı uygulamayı indirirken APK 13589 böyle karman çorman bir isim yazar. Sebebi bu. Çünkü dosya ismini siz açık açık yazdığınızda, Purple TV yazdığınızda o dosyanın paylaşım sitelerinde barınma ihtimali kesinlikle yok arkadaşlar. Ki Google Drive tam merkezdeyiz yani direkt siler atar. Lütfen bu sorunu ciddiye alın. Bu sorunu ciddiye alın derken bunun için uğraşan kişiyim ben zaten. Hani siz kolay bir şekilde dosya <laughs> indirin diye uğraşan kişiyim. Normalde videoyu çekerim. Hani herkesin yaptığı şey bu. Videoyu çekerim. Hiç de nerede indireceğinizle alakalı derim ki kendi sitesinden indirin ya da işte bulun nerede indireceğinizi. Ama ben bu işi basitleştirmek için uğraşan belki de Türkiye'deki tek kişiyim. Bana haksızlık yapıyorsunuz. Sıralama çok karışık, saygılar vesaire. İkinci bir yorum daha okuyorum. Her şey bir yana Drive dosyanız her geçen gün biraz daha karışık hal alıyor. Bence çok basit. Lütfen eskiye dönün. Son yüklenen en üstte ne güzeldi. İşte en sevdiğim şey bu. Birkaç tane yorumda bunu gördüm. Şimdi arkadaşlar Drive'a gidiyorum. TV File Commander'ı açtım. Drive butonuna tıkladım. Benimle paylaşılanlara girdim. Şimdi diyor ki arkadaş, eskiden diyor en güncel, en yeni olan en üstteydi diyor. Ya şu an çok daha basit bir sistem var arkadaşlar. Yani burada en güncel en üstte olmasına gerek bile yok. Neden? İşte şundan dolayı uygulamalara girdim. Bir yıl 2022 yılındayız. 2023 yılındaki bir video izliyorsanız 2023'e gireceksiniz ama şu an 2022 yılındayız. Girdim. 3, 4, 5, 6, 7 tane daha 7 diye klasörler var. Bunlar aylar. Şimdi burada en güncel video, en güncel dosya 3. ayın klasöründe olabilir mi? Var mı böyle bir ihtimal? 4. ayın klasöründe olabilir mi? 5'te olabilir mi? Ya en güncel olan, en yeni tarihli olan zaten. Çok basit aslında. Eskisinden daha basit. 07'ye geldim. Burada da günler var. Şimdi 02 klasörü ne demek? 2 Temmuz 2022'de tanıtılmış demek. Geri geliyorum. 04 ne demek? 4 Temmuz 2022'de tanıtılmış demek. Şimdi bunun hangisinin güncel olduğunu yani anlayamamak çok enteresan geliyor bana. Yani tabii ki en yeni tarihli olan en güncel arkadaşlar. Yani burada sıralama yapmaya ne gerek var? 26 yazan 24'ten daha yenidir. 24 yazan 23'ten daha yenidir. 23 yazan 20'den daha yenidir. Tabii ki burada en <laughs> güncel en üstte diyor ya.
26 yazan en güncel. Yani en güncel olan en üstte olmasına ihtiyaç yok arkadaşlar. Zaten en yeni tarihli olan en güncel demektir. Mantık bu şekilde çok daha basit bir şekilde işliyor. Sizin herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Şurada sıralama ölçütünü değiştirmenize gerek yok. Yıla giriyorsunuz. En günceli bulmak istiyorsanız en yeni aya giriyorsunuz. Burada 08 olursa en güncel olan 08'dir. 12 olursa en güncel olan 12'dir. Tabii ki en yeni tarihli olan en günceldir. 07'ye giriyorsunuz. Buradaki en güncel tarihe tıklıyorsunuz. Bu kadar. Her şey bundan ibaret. Hani burada keşke en güncel olan en üst sistemi tekrar olsa gibi bir şey düşünmeye gerek bile yok. Çünkü <laughs> zaten klasörler ayrılmış. Artı her videonun kendi tarihinde dosyası var. Yani siz izlediğiniz video eğer 31 Mart 2022 tarihinde çekilmişse işte onun orada tanıtılan uygulama burada arkadaşlar. İzlediğiniz video 22 Nisan 2022'de çekildiyse işte oradaki videodaki uygulamalar burada. Yani sistem çok basit aslında. Bir sonraki yoruma geçiyorum. Sayın arkadaşım, öncelikle emeğinize sağlık ama bazı arkadaşların uyardığı gibi son yüklenen en üstte ya da tarih olsun. Tarih zaten arkadaşlar, <laughs> yani son yüklenen en üstte konusunu az önce söyledim ama zaten tarih işte. Bundan daha basit bir yöntemi olan varsa dosya ismi kesinlikle yazma şansım yok yalnız, onu size söyleyeyim. Yani diğer türlü karışır. Şimdi siz dosya ismi yazamıyorsunuz. En güncel olan en üstte diyelim. Ben bugün video çektim. Dosya adı yazmadım. Ortaya attım. En güncele tıkladınız. Yüklediniz. 7 gün önceki, 8 gün önceki, 20 gün önceki videoyu nasıl bulacaksınız? Bulamazsınız. Çünkü arada video çekmediğim gün var. Yani 20 gün geriye mi gideceksiniz? En güncele göre sıralayıp 20. dosyaya mı tıklayacaksınız? 6 ay önce çekilmiş videoya nasıl ulaşacaksınız? İşte bu şekilde bence sistem en basit sistem. Tarihe gidiyorsunuz. Çok basit. Hani burada sorgulanacak bir şey olduğunu ben şahsen düşünmüyorum. Dosya ismi yazma ihtimalim yok ama onu bir kere daha söyleyeyim. Onu yazdığımız anda ihtar yiyoruz. Videolarımız engelleniyor. Videolarımız yayınlanmıyor. Kanalımız kapatılıyor. Bu başka bir çarem yok. Drive ise çok karışık geliyorsa, çok saçma geliyorsa, ne demek çok berbatsa kullanmayacaksınız arkadaşlar. Ama benim başka bir şekilde burada yayın yapma şansım hiç yok. Ya Drive'ı komple kapatacağız ya da bu şekilde bu çok basit sisteme öğrenmeye çalışmaktan başka çaremiz yok arkadaşlar. Bir konu daha var. Bu konuda alakasız. Bir arkadaşımız, yaşı benden büyük diye tahmin ediyorum, bana Sami Bey diye hitap edip duruyor. Burada çok şaşırıyorum. Yani adım Sami değil. Adımı birkaç kişi dışında kimse bilmiyor. Paylaşmıyorum. Paylaşmama sebebim de malum zaten biliyorsunuz.
Dolayısıyla adım Sami değil, adım bilen arkadaşların da kullanmamasını rica ediyorum. Bu arkadaşımız neden bana Sami diyor onu da bilmiyorum inanın. O konuyu da söylemiş oldum. Tabii çok fazla konuşulacak şey var. Ancak Drive ile alakalı konu budur arkadaşlar. Başka ekleyeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Yakında uygulamamız çıkacak. Bu uygulamayla herkes çok daha basit bir şekilde, bakın şu an beta halinde Sinetech Disk diye tıklayıp Drive içeriklerini bir uygulama üzerinden tamamen reklamsız, üst üste çıkan reklamlar olmadan şöyle size göstereyim. Solda Google Drive. Bakın aynı içerik geldi. Yandex Disk. Bizim aslında Yandex Disk'te de dosyalarımız var. Bilen arkadaşlar oradan da indiriyordur muhtemelen. Telegram, mail ve forum diye bölümler de olacak. İşte bunları kurmaya çalışıyoruz yakında. Yani şu an prototip halinde klasörleri gezebiliyoruz ancak indirme yapamıyoruz. Onları bir arkadaşımız sağ olsun hallediyor. Video bu kadar. Dediğim gibi bu konuyla alakalı soru soran olursa bu videoyu yönlendireceğim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Ancak bazı şeyler insanın elinde değil. Hatta şunu da söyleyeyim size. Şimdi hani dosya ismini de geçin. Bakın dosyaların paylaşım yaptığımız dosyanın adını yazmaya geçin. Başla Purple yazıyorsunuz, videonuz engelleniyor. Fast yazıyorsunuz, engelleniyor. Rec, Yek, yani Popular, Deep, Need TV. Yani o kadar. Benim bir tane videoma telif geldi arkadaşlar. Kanalımın kapatılma sebeplerinden bir tanesiydi. Bir önceki kanalımın 32 bin abonelik kanalının kapatılma sebeplerinden bir tanesiydi. Bir tane yabancı bir uygulama, yani dünya televizyonlarını gösteren bir uygulamada hiç tıklamadığım, yanından bile geçmediğim bir İtalyan kanalı, Sky'lardan bir tanesi galiba, Sky Italia galiba. Videoma telif attı arkadaşlar. Videoda hiç Sky Italia gözükmediği, hiç İtalyan bir kanal tıklamadığım halde o uygulamanın adı başlıkta yazdığı için adamlar da o uygulamayı tanıtan bütün videolara muhtemelen gönderiyorlar. Ben o videodan ihtar aldım ve biliyorsunuz 3 ihtarda kapanıyor. Eğer o uygulamayı hiç tanıtmamış olsam belki 32 binlik kanalımız şu an belki 50-60 bin kişiydik ve halen de açık olabilirdi. Yani bu iş bu kadar ince detaylara sahip, bu kadar çok şeye dikkat etmeniz gerekirken Drive gibi, ki tekrar söylüyorum, hiç yapmak zorunda olmadığım, tamamen sizin işinizi kolaylaştırmak için kurduğum bu sistemden Dosya ismi yazmayı da biliyorum. Denedik. Klasör yapısı, yani aklınıza gelebilecek her şeyi ben denedim arkadaşlar. Başka türlü bu iş şu an için ilerlemiyor. Bu kanalda kapatılırsa bu sistemin de işe yaramadığını göreceğiz zaten. O zaman bilmiyorum, başka bir yol bulmaya çalışacağız. Ancak şu an için başka hiçbir çaremiz yok. Hepinize iyi geceler diyorum. Çünkü şu an saat 2.30. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.